Yassıada. Demokrasi ve Özgürlük Adası ya da bilinen adıyla Yassıada, Marmara Denizi'nde İstanbul'a yakın küçük bir adadır. Biri sivri, diğeri yassı görünümlü olan, birbirine yakın iki metruk adadan yassı olanıdır. Doğu Roma İmparatorluğu döneminde dördüncü yüzyıldan itibaren bir sürgün yeri olarak kullanılan Yassıada'ya Bizans İmparatoru Theofilos sekiz yüz otuzlu yıllarda Platia Manastırı diye bir manastır inşa ettirir. sekiz yüz altmışta bu adada sürgün olarak kalan Patrik Ignatius, adanın tam ortasına bir kilise inşa ettirmiştir. Osmanlı döneminde İstanbul'un fethinden sonra uzun süre adayla ilgilenen olmamıştır. bin sekiz yüz elli dokuz yılında Sir Henry Bulwer, Birleşik Krallığın İstanbul Büyükelçisi olarak kaldığı sırada dört tarafı kayalık, ıssız yeri beğenerek Sultan Abdülmecid'in de onayını alarak Yassıada'yı satın almıştır. Birleşik Krallığın İstanbul Sefiri Bulwer, sahilde burçları olan kaleye benzer bir bina ile adanın ortasına enteresan bir mimari üslupta şato büyüklüğünde bir köşk inşa ettirmiştir. İngiliz elçisi birden sıkıntıya girer. Bunun üzerine Londra'da Times gazetesine ilan vererek adayı satışa çıkarır. Osmanlı hükümeti için bu hiç de uygun bir davranış değildir. Kendisine epeyce dil döküldükten sonra bu kararından vazgeçirilir. Bir rivayete göre inşaat yapılırken lahit içinde çok değerli mücevherler çıkar. Bunun üzerine Osmanlı hükümeti Bulwer'dan adayı bir Türk'e satmasını ister. Bu kez arazi, bahçe, bağ ve binalar Mısır Hidivi İsmail Paşa'nın ilgisini çeker ve satın alır. Fakat o da kısa bir süre sonra bu şehirden uzak olan Yassıada'dan sıkılır. Tekrar birkaç bekçi ve martılardan oluşan ıssız günler başlar. Yassıada bin dokuz yüz kırk yedide Deniz Kuvvetleri tarafından satın alınmış, bin dokuz yüz kırk dokuzda inşaata başlanmış ve bin dokuz yüz elli ikide eğitim hizmetlerine açılmıştır. Komutanlık Kuzey İskele yanındaki, bugün de duran Bulwer'ın şato tipi yuvarlak köşkünü muhafaza ederek subay ve erler için yüksek katlı lojmanlar, spor sahası, tesisler, buz deposu, yemekhane, silahhane gibi birçok yeni bina yaptırmıştır. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesinden sonra burada kurulan mahkemelerde Demokrat Partililer yargılanmıştır. Mahkeme sonunda idam cezasına mahkum edilen on beş sanıktan Adnan Menderes, Hasan Polatkan ve Fatin Rüştü Zorlu'nun cezaları İmralı Adası'nda infaz edilmiştir.
Davaya bakan hakim ve savcılar kaldıkları Heybeliada Panorama Oteli'nden buraya gemiyle gelip gitmişlerdir. Yassıada yargılamaları bittikten sonra ada yeniden deniz kuvvetlerine teslim edilmiş ve buradaki eğitim faaliyetleri bin dokuz yüz yetmiş sekize kadar sürmüştür. Deniz kuvvetleri de burayı boşalttıktan sonra adanın ıssız günleri tekrar başlamıştır. bin dokuz yüz doksan üçte İstanbul Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi için uygun bir çalışma yeri olarak görüldüğünden enstitü buraya taşınmıştır. Günde iki kez şehir hatları vapurları, hoca ve öğrencileri getirip götürmesine rağmen uzaklık gerekli ihtiyaçların karşılanmasını zorlaştırdığı için fakülte bin dokuz yüz doksan beşte adayı terk etmiştir. İstanbul'a yakın ve deniz trafiğinden uzak olduğu için hafta sonlarında şehirdeki dalış kulüpleri için eğitim alanı olarak kullanılmıştır. Hüsnü tabir için adanın adı Demokrasi ve Özgürlük Adası olmuştur.